Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bu tip ne ya, harbiden kare komando oldum şu an. Yemin ediyorum piknik tüpüne dönmüşüm, şu tipe bak ya. Şu tipe bak, yemin ediyorum kare olmak bana yakışmıyor ya. <laughs> Tombul komando oldum. Piknik piknik tüpüne döndüm aynı, şu tipe bak ya. <laughs> Tombul bir şey oldum. Neyse, evet, bu videoda e, kare olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bugün sizlere oyunda en hızlı koşan ayakkabıyı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Baya karakterimizin ayağına ayakkabı giyeceğiz ve bu ayakkabı sayesinde koşacağız arkadaşlar hızlı ve bu ayakkabı uçabiliyor arkadaşlar. Gerçekten bu ayakkabı uçabiliyor ve melek kanadından neredeyse daha iyi. Evet, melek kanadından daha iyi diyebiliriz çünkü melek kanadının yaptığı şeyleri yapabiliyor arkadaşlar. Bakın, melek kanadını takıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Uçuyorsunuz arkadaşlar, sadece istediğiniz kadar yükseğe çıkabiliyorsunuz. Bu kadar yani. Ve arkadaşlar yapacağımız ayakkabıyla hem hızlı koşabiliyorsunuz hem de melek kanadından daha da yükseğe çıkabiliyorsunuz. O kadar güzel bir şey. Yani melek kanadından daha iyi. Evet, göstereceğim şey melek kanadından daha iyi arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videoda yine çekiliş açıklayacağım arkadaşlar. Ne yapalım? Altın verebilirim, bir elli altın verebilirim veya dev tekerlek verebilirim arkadaşlar. O yüzden dev tekerlek veya altın hiç bilmiyorum ya. Belki de motor veririm, hiç belli olmaz. O yüzden ne vereceğimi bilmiyorum. Siz yine de bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adınızı yazarsanız arkadaşlar çekilişe katılmış oluyorsunuz. Daha önce hiçbir şey kazanmamış olan bir takipçime ne veriyorsam artık o videoda veriyorum arkadaşlar. Genelde e, altın verebilirim, hiç bilmiyorum arkadaşlar vallahi bir sonraki videoda ne vereceğim. O yüzden siz yine de bu videoyu yorum yazıp yanına Roblox'taki adınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim nasıl yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle özelliklerine bir bakalım. Evet, dediğim gibi hem hızlı koşuyoruz, bayağı hava atabiliyoruz, çok güzel arkadaşlar. İstediğimiz gibi hızlı koşabiliyoruz. Hem de bununla isterseniz para kasabilirsiniz arkadaşlar hıp hızlı gidip veya e, havada asılı kalabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz yerde sabit bir şekilde havada asılı kalabiliyorsunuz arkadaşlar ve havada yürüyüp koşabiliyorsunuz. Evet, havada koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel, havada koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz fazla vakit kaybetmeden yapımına geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar buradan move'u sıfır nokta ikiye almayın. birde kalsın, beraber alırız, tamam mı? Benle beraber yapın arkadaşlar videoyu izleyip. Evet, move'u bir yapalım, rotate'de doksan, her şey aynı kalsın, sıkıntı yok. Tamam. Şimdi melek kanadını boş veriyoruz artık arkadaşlar. Melek kanadını kullanmaya gerek kalmadı. Bu göstereceğim taktikle siz de zaten istediğiniz gibi melek kanadı kullanmış gibi olacaksınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere nasıl kendi jetpack'inizi yapabileceğinizi göstermiştim melek kanatlı. Siz de hem o melek kanadını yapıp hem de buradaki ayakkabıyı yaparsanız baya melek kanadından daha iyi bir görünüme sahip olursunuz ve ondan daha da yükseğe çıkabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam, neyse, çok konuştuk, e, baya konuştuk, hadi yapalım arkadaşlar. Evet, öncelikle yere bir tane yatay şekilde bir çubuk koyuyorum. Ardından bunun yanına bir tane daha koyuyorum. Şimdi ne yapacağımı çoğu kişi zaten anladı. E, ha bunu mu yapacağım falan diye olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, daha sonra buraya bir tane daha koyuyorum bunun üstüne ve burada gördüğünüz gibi merdiven gibi basamak oluştu arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmanız önemli. Daha sonra buraya çıkıyorsunuz şu şekilde, hop, şöyle biraz e, ayağınızın yüksek kal- kalması gerekiyor. Aynen şöyle buraya çıksanız iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, karakterimin e, sol ayağı e, bu taraftan bakınca sağ, e, sağ ayağı gördüğünüz gibi havada kaldı ve altı boş duruyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Buradan geliyorum ve menteşeyi alıyorum. Menteşe hinge block demek. Hinge block'u buradan alıyorum arkadaşlar. Hinge block'u bulmam lazım. Ha, buldum. Güzel. Hinge block'u şu şekilde buradaki ayağımın altına yerleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Tabi güzel bir ayakkabı yapabilmemiz için bakın arkadaşlar, bir çok fazla sola gidiyor, bir çok fazla sağa gidiyor. O yüzden buradan move'u um, sıfır nokta iki yapalım. Move'u sıfır nokta iki yaparsanız iyi olur. Bunu şöyle ayağımın altına koyuyorum. Evet, şu anda ayağımın altına koydum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ayağıma oturttum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu e, sol tarafa koyduğumuz e, basamağı siliyoruz arkadaşlar ve aynı şekilde buraya da koyacağız şimdi. Durun bakalım, bak tam şöyle hop, tam şuraya. Aa, giydim ayakkabıyı. Yok, bu çok önde oldu. Bu çok önde oldu arkadaşlar. Durun hop. Şöyle. Ee, bir dakika, şöyle yapsam yeterli olacaktır. Aynen, oldu mu? Oldu. Çok da güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi bunlar şu anda ayağımın altında arkadaşlar, iki tane ayakkabı gibi duruyor. Şimdi buradan geliyorum ve plastik bloğu alıyorum. Neden plastik blok? Çünkü plastik blok oyunun en hafif bloğu ve en rahat bloğu arkadaşlar, ki hiç ağırlık yapmıyor. Gerçekten hiç ağırlık yapmıyor. O açıdan gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tamam, bunu buraya koyuyorum. Metremin ayarını sıfıra çekiyorum ki bütün, bütün mükemmel inceleme, e, inceltmeleri yapabilelim arkadaşlar. Evet, bunu iyice inceltiyoruz şu şekilde, bakın hop şöyle. Daha sonra bunu şu şekilde iyice bastırıyoruz hop. Tamam, şimdi kendi ayağımıza göre bunu yapacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle yapalım hop, şöyle alttan bunu biraz çekelim. Benimle beraber yaparsanız dediğim gibi daha iyi yaparsınız. Hop şöyle indirelim bunu. Tamam, güzel. Ayakkabımızın tabanı gözüksün, çok da sıkıntı olmaz. Bunu direkt böyle içten geçirelim arkadaşlar şöyle. Ha tamam, oldu oldu oldu, çok da güzel oldu. Dur şöyle, ha şöyle yapalım bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanda çizgileri gözüküyor ve a, tabanı da beyaz arkadaşlar, gayet güzel. Bunu sonradan boyayacağız, rengini değiştirebileceğiz, merak etmeyin arkadaşlar. Ki bayağı havalı durdu şu an. Gayet havalı durdu arkadaşlar. Havalı durdu, bayağı güzel durdu. Hoşuma gitti benim. Tamam. Şimdi aynı şekilde buraya da bir tane koyuyorum şöyle hop. Güzel, bunu buraya koyduktan sonra bunu da şöyle inceltiyorum. Hop şöyle ve tamamdır, güzel. Bunu da şöyle yukarıdan bastıralım biraz. Ee, yanlardan biraz daha bastırırsak çok güzel olacak. Dur şöyle. Heh, tamam, bir dakika. Yanların pembe olması gerekiyor. Dur, bunu çok e, bastırdık. Şöyle biraz çekelim. Ha, tamam. Ama daha sonra alttan da aynı şekilde bastıralım. Bunu bayağı bir ayakkabı görünümüne sokmamız gerekiyor arkadaşlar ki rahat bir şekilde yapabilelim arkadaşlar. Hop şöyle burayı da aynı şekilde tamamlıyorum. Hı, güzel oldu. Önden de kıstırıyorum şöyle. Hop. Tamam, çok güzel. Eşit oldu mu? Oo tamam, tam da eşit olmuş arkadaşlar. Arkadan da şöyle kıstırırsak güzel. Evet, gördüğünüz gibi şöyle iki tane iki çift ayakkabımız oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu sağdaki biraz daha şey duruyor ha. Bekleyin. Ha, düzeldi. Tamam, düzeldi. Tamam. Evet, şu anda ikisi de eşit arkadaşlar. Şimdi bunları boyayacağız. Ne renk yapalım ayakkabımızı arkadaşlar? Yeşil yapalım mı? Hadi bu sefer ayakkabımızı yeşil yapalım. Değişiklik olsun. Dur. Buradan geliyoruz ve e, yeşil rengi şöyle alıp bir boyayayım bakayım. Hmm, güzel durdu, güzel durdu. Tam da askerime yakıştı arkadaşlar. Evet, yeşil renk güzel oldu. Tabii siz isterseniz kırmızı falan yapabilirsiniz bu arada. Kırmızı daha güzel yakışır. Tabii karakterime yakışmaz da sizin karakterlerinize kırmızı daha çok yakışabilir. Eğer ko- komando değilsiniz benim gibi. Ben komandoyum ve üzerimde kamufle kıyafetler olduğu için yeşile boyuyorum ki yeşil yakışıyor arkadaşlar. Daha koyu bir yeşile boyayacağım. Dur şöyle ha.
Aynen, tamam, güzel. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bu böyle çalışır ama çok da iyi çalışmaz. Şöyle altındaki blokları silelim. Evet, daha sonra select all deyip buradan anchor'u kapatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, şu an gayet rahat bir şekilde koşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ayakkabımızın tabanı da beyaz ve gayet havalı bir ayakkabımız oldu şu anda. Havaya zıpladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi havada sabit duruyorsunuz ve koştuğunuz zaman havada da koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki aşağıya nasıl ineceksiniz? Elinize tornavidayı alıp select all deyip kolizyonu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi direkt aşağıya iniyor. Tekrardan kolizyonu açtığınız zaman gördüğünüz gibi eski haline geri dönüyor. Peki nasıl hızlı koşacağız? Şeker yiyeceğiz arkadaşlar. Şeker yiyerek hızlı koşmayı sağlayabiliriz şu şekilde, bakın hop. İşte bu. İşte bu. Bununla gerçekten arkadaşlar zahmet. Bak bak bak. <laughs> Koşuyorum. Ben kazanacağım. Koş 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 koş. <laughs> Evet, bu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde koşabilirsiniz. Gerçekten çok iyi duruyor. Ben kazanacağım yarışı. Ben kazanacağım yarışı. Koş. Evet arkadaşlar, bayağı gördüğünüz gibi yarış ayakkabısı gibi bir şey oldu. Gerçekten çok havalı durdu. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi havada da durabiliyorum. Şimdi melek kanadıyla istediğiniz kadar yükseğe çıkabiliyordunuz yani. Al al oğlum, al, al çıkıyoruz. Bak gördüğünüz gibi istediğiniz kadar yükseğe çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve elinizi melek kanadından çektiğiniz zaman, yani uçmayı bıraktığınız zaman melek kanadı havada asılı kalmıyordu, aşağıya düşüyordu. Bak bu havada asılı da kalıyor arkadaşlar. Bunun sayesinde gemi falan yaparken yüksekte zorlanmazsınız, aşağıya düşmezsiniz ve havada asılı kalıp istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz geminizin parçalarını arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde arkadaşlar havada asılı kalıyorum ve bu melek kanadından daha iyi. Melek kanadı mı bu mu dersiniz, melek kanadının kanadını takmak daha kolay olduğu için melek kanadı. Ama melek kanadını alamayanlar ve çekilişimde kazanamayan kişiler bunu yapabilir arkadaşlar ki e, gayet başarılı bence arkadaşlar. Tekrardan select all deyip kolizyonu kapattığınızda da gördüğünüz gibi aşağıya pat diye düşüyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada kolizyonu tekrardan açarsanız arkadaşlar ayakkabımız geri geliyor gördüğünüz gibi, hop. Aynen bu şekilde arkadaşlar, gayet başarılı ve simple, yani yapımı basit arkadaşlar, zor değil ve hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum, gerçekten mükemmel. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle daha farklı şeyler deneyeceğiz. Bununla daha da hızlı gitmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Yani arkasına bayağı roket takmayı deneyeceğim. Ne olacak çok merak ediyorum. Tabii çok saçma bir şey olur büyük ihtimalle ama deneyeceğiz bir şeyler arkadaşlar. Belki yapabiliriz bilmiyorum ama melek kanadından daha iyi. İsterseniz bir deneyelim. Bakın şu anda sadece melek kanadını takıyorum. Bakın hop. Hop bak taşıyamıyor. Bakın melek kanadı beni taşıyamıyor arkadaşlar. Bu kadar şey yani. Ayağımdaki ayakkabıları bile melek kanadı taşıyamıyor. Bak görüyor musun? Bak. Bak o kadar basıyorum zıplama tuşuna, uçma tuşuna bak. Zar zor kaldırıyor, görüyor musun? Zar zor kaldırıyor. Melek kanadı çöp şu an. Gerçekten çöp. Taşıyamıyor bak bak bak. Ayağımda bir şey var ve ayağımdaki ayakkabıyı bile melek kanadı taşıyamıyor arkadaşlar. Bu kadar rezalet. Yani boşuna Robux vermeye gerek yok arkadaşlar. Bunu silelim, tamam mı? Buradan gelin select all deyip kolizyonu açın. Hem ayağınıza ayakkabı olur arkadaşlar. Daha havalı duruyor bakın. Hem de gördüğünüz gibi istediğiniz kadar yükseğe çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsun yani. Gerek yok. Gerek yok melek kanadı arkadaşlar. Eğer E, çekilişlerimi kazanamıyorsanız ve yeterli Robux'unuz yoksa bunu yapın arkadaşlar. Gerçekten daha iyi. Bakın ayaklarımız şekil şukul dönüyor bir de. <laughs> Gayet güzel bence arkadaşlar. Şimdi bununla isterseniz e, nasıl para kasabilirsiniz onu göstereyim. Bununla para kasmak da mümkün tabii ki de arkadaşlar. Yani bununla vıcın diye hızlı bir şekilde sona gidip para kasabiliyorsunuz. İnanmayanlar için göstereceğim birazdan. Bakın tekrardan buradan kolizyonu açıyorum. Şöyle havaya zıplıyorum. Ankoru kapatıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda ankorladım gördüğünüz gibi. Şimdi ayakkabılarımdan birini ayağımdan çıkartıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ayağımda sadece bir tür ayakkabı var. Evet, sadece bir tane ayakkabı var. Bu ayakkabının altına da arkadaşlar buradan match rotation'ı açıyorum ve bu ayakkabımın altına bir tane altın blok koyacağım arkadaşlar. Bakın şimdi iyi izleyin, hop. Bir tane altın blok bu ayakkabının altına şu şekilde, bir dakika buradan move'u bir yapacağım. Hop, şu şekilde ayakkabımın altına altın bloğu koydum. Aa, niye böyle durdu? Çok tuhaf durmadı mı? Bir dakika bir deneyelim. Select all, ankoru kapat. Ha, oldu, güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Hop, bu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ayakkabımızın bir tanesini çıkartarak bu şekilde para kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben yani Allah belanı vermesin, çıldırdı. Oo! <laughs> Oha! Oha, ne oldu lan? Dur kalk. Oh, oh, hayır hayır, ölme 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 ölme. <laughs> Müthişti lan. Gayet iyiydim. Oha, az önce ne olduğunu gördünüz mü lan? Oha, çok iyiydi. Arkadaşlar çok iyiydi. <laughs> Kel oldum ama. Kel oldum. <laughs> Kel piknik tüpüne döndüm şu an. Kel bir piknik tüpü oldum şu an. Neyse. Hop, dur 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 adamım, dur adamım, sakin ol. Hop, evet, bu şekilde altın kasabilirsiniz arkadaşlar. Bununla altın da kasabiliyoruz da şu anda şapkam gitti, saçım gitti. <laughs> Kel oldum. <laughs> Kel bir piknik tüpüne döndüm şu an. Neyse, evet, şu şekilde gelelim ve altınlarımızı alalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde isterseniz para da kasabilirsiniz. İster melek kanadı gibi kullanın, havada asılı kalın. İsterseniz hızlı bir şekilde sona gidip para kasın arkadaşlar. Bu kadar basit yapımı. Gerçekten bu kadar basit ve yani daha ne gösterebilirim gerçekten bilmiyorum. Mükemmel ya. Ayakkabıyla para kastık abi. Ciddi ciddi ayakkabıyla para kastık. Bakın yüz kırk iki altın mis. Çok temiz abi. Çok rahat altın kasabiliyorsunuz böyle. Siz şimdi gideceksiniz, melek kanadı satın alacaksınız. Melek kanadı hıp hızlı sizi sona götürüyor mu? Götürmüyor arkadaşlar. Havada asılı kalabiliyor musunuz? Kalamıyorsunuz ya. İşte ayakkabının faydaları arkadaşlar. S K ayakkabıları satışta arkadaşlar. Evet, ayakkabılarımı satışa çıkartıyorum. <laughs> Ayakkabı fabrikası kuruyoruz komandoyla beraber. Dü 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 dü. <laughs> Neyse tamam. <laughs> Bu arada arkadaşlar bunu çoğu videoda söylüyorum. Abi en çok sevdiğim para kasma taktiği ne diye soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, birincisi kesinlikle teleport taktiği arkadaşlar. Teleport taktiğini şu şekilde göstereyim. Bakın bunu genellikle her videoda vurguluyorum. Bu taktiği yapın arkadaşlar. Bu para kasma taktiğini yapın. Ben video dışında hep bununla para kasıyorum. Cidden video çekmediğim zamanlarda canım sıkılınca bu oyuna girince sadece bununla para kasıyorum. Ciddiyim bakın, sadece. Sadece çünkü W'ye basılı tutup elimi klavyeden çekiyorum. Bakın kendisi otomatik sona gidiyor ve bana neredeyse sınırsız para kasıyor şu an. Bakın ellerimi klavyeden çektim ve otomatik bir şekilde bana para kasıyor. Evet, hiçbir şey yapmıyorum abi. Hiçbir şey yapmıyorum. Hatta şöyle Allah öldüm. Öldüm lan dur.
Evet arkadaşlar, ara sıra böyle aksaklıklar olabiliyor. Oğlum ben niye bu kadar şanssızım ya? Ben niye bu kadar şanssızım ya? Ne güzel para kasacaktım, kayaya tosladım. Allah belamı vermesin benim ya. Ay ay arkadaşlar, cidden bu aralar çok fazla kendi kendimi trollüyorum yani. O kadar şanssızlık geliyor ki neyse. <laughs> Evet, bu arada bildiğiniz gibi Ramazan ayındayız. Oruç tutan kardeşlerimize Allah'tan sabırlar diliyorum ve inşallah tuttuğunuz oruç kabul olur arkadaşlar diyelim. Hadi bakalım, evet, Allah tuttuğunuz orucu kabul eder inşallah arkadaşlar. Ben de orucum ve oruç oruç video çekmek biraz zorlasa da alıştım ya, alıştım. Eskiden ilk başlarda zorlanıyordum, sesim falan gidiyordu ama şimdi alıştım arkadaşlar, çok şükür gücüm yerinde. Ben de tam gaz sizlere video yetiştiriyorum. Günde iki tane video atıyorum. O yüzden sizlerden şöyle güzel bir like alırsam benim çok hoşuma gider. Şu an bir like atarsan benim çok ya hoşuma giderse çok teşekkür ederim. Bir de arkadaşlarınıza önerirseniz çok mutlu olurum. Şu kanalı artık bir elli bin yapalım arkadaşlar. Şu kanalı artık bir elli bin yapalım arkadaşlar. Sizlere güveniyorum. Siz yaparsınız arkadaşlar. Siz benim her şeyimsiniz, ailemsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. <laughs> O zaman millet biraz kısa oldu farkındayım ama yapacak bir şey yok. Yani gösterebileceğim her şeyi gösterdim. Ayakkabıyı yaptık. Melek kanadının ayakkabıdan daha kötü olduğunu falan gösterdim. Yani video biraz kısa oldu. Üzgünüm, yirmi dakika falan yapmak isterdim ama gösterecek başka bir şey kalmadı maalesef. Yani canlı yayın falan açmayı düşünüyorum. Belki sizlerle falan böyle sohbet ederiz ama yani şimdilik bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. O zaman dediğim gibi videoyu burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.